Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Bugün misafirlerim gelecek. Bugün zaten aradılar, geleceklerini söylediler. O yüzden ben bir Allah şey yemeklerimi yapıyorum. Size şu yapraktan bahsetmek istedim. Çok güzel. Burada Felek ablaya çok teşekkür ediyorum. Arkadaşım kendisi basmış. Kendisi esme ağacını dikmiş. Esme ağacını topluyormuş ve tuzsuz basmış arkadaşlar. Çok güzel yani, hiç bozulmamış. Hiç tuz yok, sıfır tuz. Hatta şimdi sizinle açacağım. Konserve gibi yaptım dedi. Ve dedi ben hiç tuza basmıyorum. Gerçekten. Gerçekten açamadım. <laughs> Evet. O süper gerçekten. Ee, bugün dedim biraz misafirlerime yaprak yapayım. Sarma. Gerçekten böyle bir yaprak görmedim. Çok güzel. Felek ablacığım çok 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 ellerine sağlık. Çok sağ ol. Gerçekten şahane. İnsanın böyle hmm, yesi var gerçekten. Çok güzel. Ay inşallah seneye yine yaparsın ve gerçekten ta, ilk talibim benim. Ee, Allah razı olsun. Ee, bugün de misafirlerime şöyle sarma hazırladım. Ee, böyle hmm, içimi hazırladım. Ee, dolmalarım hazır. Yaprak da böyle zaten suya koymaya gerek yok. Çünkü tuzsuz, haşlamaya gerek yok. Ben böyle de yemeklerimi size göstereyim. Şöyle mantı haşladım. Bunu yoğurtlayıp sarımsaklayıp e, üzerine tereyağıyla pul biberi kavurup dökeceğim. Şurada e, tavuk etim haşlanacak. Onun suyuyla pilav yapacağım. E, tavuk etini de üzerine. Şurada da yeşil fasulyemi yaptım. Şurada da salatamı yaptım. Bayağı bir salata. Hmm, dolmamı da iyi hazırlayayım. Yemeklerim bugün bu kadar arkadaşlar. Burada da Havin Hanım. Ne yapıyorsun Havin?
Eşen.
Esin. Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel bir yaprak. Vallahi Felek abla, sen bu işin ustasıymışsın. Eline, koluna, emeğine sağlık. Burada söylemek istedim. Gerçekten açmak istedim. Sizinle denemek istedim. Gerçekten de güzel.
İndiriyordum, koyuyordum. Sonra ceza yedik, bir daha dedim tövbe.
Ceza?
Tabi telif hakkı yiyorsun.
Ya ben de dikkat ediyorum onlara.
Sen kimsen görüntüsünü mü alıyorsun?
Telefon.
Biz adamlar film çekmiş koyuyor, biz onu alıyoruz.
Şurada küçük bir minik hayranım var. O yerim ben onu. Oy, küçük ellerine bakın. Minnoş.
Ya arkadaşlar, misafirler geldi. Oturuyoruz. Bize afiyet olsun.
Kardeşim yapıyor ya o kıyma böyle şey.
Ay valla.
Öyle bir lezzetli görünüyor ki.
Ay gel gidelim.
Ben karşıda var ya böyle
Ne?
Ay ben getiririm.
nasıl?
O kıymayı getiririm.
Yok öyle getirmene gidip orada taze bir de öyle bir pişiriyor böyle yağ sanki böyle richtig.
Ama getirmek güzel, e, soğuk o he. Çok güzel bir valla dört gözün annem diyor. Kızım biz her gün yiyoruz. Önce annem oranın yemeğini pek sevmiyordu kardeşimin.
Ama bu şeydir, bu tam böyle kıyma kendi yapıyor değil mi?
Elimizi çekmedi. Annem
Şimdi yemeğimizi indirdik. Hadi.
Kimse gelmiyor.
Dur Elif resim çek.
Hadi buyurun gelin. Buyurun gelin.
Al.
Hadi gel. Hadi afiyet olsun.
Ee, yemek ondan sonra ben sana keserim, tamam. Hayır.
Kolay gelsin. <laughs> Ay makineye koyak Hatice.
Bunlar alır, ben dedim ellerle yıka, yer olmaz. Dedim yer olmaz, dedim al ellerle yıka.
Kaldı mı orada?
Sen bir şey olur şimdi.
Bakayım hele. Er, ha.
Dedim ama ta al içeri tabaklar hep.
Ha. Günaydın arkadaşlar. Ee, kahvaltıyı hemen kısa böyle hazırladım. Günaydın arkadaşlar. Ee, kahvaltı hazırladık. Hemen kahvaltımızı yapalım. Ee, biraz sonra gideceğimiz için öyle hemen kısa bir kahvaltı hazırladım. Çocuklar oynuyor. Habim burada.
Abone yapmayı unutmayın.
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Bu da benim kuzenim.
Evet. Sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar.
Aslında bu videoyu burada kapatacağım. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar lütfen.
Arkadaşlar.
Aa, şu da Ronya'mız, minnoşumuz çok tatlı.
Arkadaşlar.
Minnoş minnoş elleri var.
Baby.
Oy çok tatlı. Bu bizim Ronya'mız. Oy, çok tatlı. Maşallah maşallah. Ee, öyle. Buradan size veda etmek istedim. Bugünlük, bu, bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın.
Altı. Kanka bu şuradaki altı olur. Kanka mahalleler kırılmış.
Arkadaşlar merhaba.
Gördün mü?
Bugün yaylaya gidiyoruz. Schwenningen'e.
Mahalleler kırılmış.
Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz.
Ne?
Böyle bir yolları Hivdam çeksin dedim size.
Yukarıdaki ma Evet.
Dağları, bayırları. Kar yok pek. Bakalım. İlerleyen yollarda öyle var mı?
Buraya kanka geliyoruz, Yusuf'la yemek yapıyoruz.
Triberg tarafında olabilir kar. Yayla buralar, yayla.
Ya ben de vardım değil mi?
Mis gibi havası var.
He ya sosis.
Yapıyorduk.
Şu dere çok güzel.
Evet arkadaşlar, bakın.
Güzel bir sosis.
Hele yazın bu ilkbaharda var ya, buraların güzelliği.
Bir gün de geliriz bakın. Evet, sosis pişiriyorduk.
Yemyeşil bak.
Hem de hem de hem de Yusuf şey yapıyordu. Havuz var. Evet. İçisinde adı. Lan Yusuf.
Aa, o,
O çocuk atmış. Çocuk atmış. Ya Yusuf. Lan Yusuf'u ağlıyorduk tamam mı?
biz
Ama Yusuf'u havuza yetmiş hem de Yusuf içisinde kalmış. O da kucaklamış havuzu atmış. Biz ağlıyorduk tamam mı?
Biraz oturun.
Elimizi bağlamadılar da biz nereye gidiyoruz?
Normalde şimdi bu ayda çoktan kar yağardı bu göl. Ama şimdi hiçbir ne kar var ne bir şey. Gölün içine de ağaç kurmuşlar. Işıklandırmışlar.
Aa,
Ay, gerçekten. Buralar bembeyaz olurdu. Neden? Artık iklim değişti ya.
Ne haber?
Hı? Radar mı?
Evet.
Nerede?
kaykay yeri. Gördüğünüz gibi hava yağmurlu.